Bizim bu süreç zarfında yapacağımız restorasyonlardan, yapacağımız farklı organizasyonlardan önemli bir özelliğimiz ortaya çıkacak ve bunu bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya vurgulamış olacağız. İnşallah bu bizi Avrupa Kültür Başkentliği noktasında da önemli bir eşik teşkil edecek bizim için. Önemli olan şehrin kazanımlarıdır. Şehrin buradan elde edeceği menfaattir. Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı ile Fuat Kuşçuoğlu Caddesi'ni Bursa Çevre Yolu'na ve Bursa Şehirler Arası Otobüs Terminaline bağlamaktadır. Bağlantı yolu Mudanya ilçesi ile Bursa Şehirler Arası Otobüs Terminali arasında bulunan yerleşim alanları için alternatif ulaşım sağlayan 8 metre genişliğinde ve 3400 metre uzunluğunda bir yolumuz. Hayırlı uğurlu olsun. Büyükşehir ulaşım yatırımlarına devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin diyorum.